Evet, öncelikle merhaba. Size şunu söylemek isterim. Ben YouTuber falan değilim. Blogger falan da değilim. Amacım burada yeni bir motor aldım ve bu motoru sizinle artılarını, eksilerini, bu motorun artılarını, eksilerini sizinle paylaşmak. Ee, bilgi paylaşımı tabii birinci önceliğimiz. Şimdi ben elli cc bir motor aldım bundan beş ay önce. elli cc'lik motor bana inanılmaz keyif verdi. Diyeceksiniz ki elli cc motorla keyif alınır mı? Alınır arkadaş. Hiç motora binmemiş birisi için elli cc motor harika bir seçenek. Başlangıç için çok çok tatlı oluyor. Hem hafif oluyor hem böyle ergonomik oluyor. Böyle aralara maralara girerken ebatları küçük olduğu için çok daha keyifli oluyor. Ya az yakıyor, az gidiyor, yavaş gitti, acemiyiz. Yavaş gittiği için bu bizim avantajımıza, dezavantaj değil. Tabii o elli cc'lik motorla bir dört beş ay boyunca yaklaşık dört bin kilometre yol yaptım ve elli cc'lik motorumu sattım. Motorumu sattıktan sonra kendime yeni bir, hatta satmadan önce kendime yeni bir motor alma kararı aldım. Bu da işte önce vitesli baktım, sonra viteslerden işte C F iki yüz elli N K baktım. Önce yüz elli baktım, sonra iki yüz elli baktım. Baktım olacak gibi değil, biz gene otomatik alalım, bagajı magajı olsun, ayaklarımız ayaklarımız üşümesin dedik ve scooter almaya karar verdik. E scooter'da da ne alabiliriz diye düşününce Honda var, Yamaha var. Kaliteli, güzel, teknik, geleceğe yönelik motorlar Yamaha ve Honda markaları bünyesinde üretiliyor. Ben de bunların arasında seçim yaptım ve Yamaha almaya karar verdim. Fiyatları benzer. Niye Yamaha aldım? Çünkü Yamaha çok daha hoş görünüyor. E, kalite konusunda kesinlikle Honda'dan geri değil. Hatta Honda'dan artıları var, Honda'dan eksileri var. Bunları konuşacağız zaten. Şimdi video kısa olsun, uzatmayayım. Ben bu motoru Antalya Manavgat'tan aldım. Yaklaşık iki hafta önce, yok üç hafta önce aldım. Manavgat'tan aldıktan sonra motorum dokuz bin üç yüz kilometredeydi. Aldım e, ve önce Alanya'yı gezdim. Daha sonra Antalya'yı gezdim. Ondan sonra Kaş, Kalkan, e, oradan işte Fethiye, oradan e, Göcek üzerinden Köyceğiz, Ortaca, e, oradan Bodrum, Bodrum üzerinden tekrar Kuşadası, Kuşadası'ndan Balıkesir, Ayvalık, Balıkesir, Edremit, Akçay. Bunlarda kaldım. Bu saydığım noktalarda kalarak daha sonra Balıkesir merkezi gezdim. Balıkesir'den sonra da İzmir'e geldim. İzmir merkezinde bir gün geçirdikten sonra İzmir'den motorumu tıra koydum. beş yüz lira karşılığında motorumu tırla Trabzon'a yolladım. Ben de uçakla Trabzon'a döndüm. Bu seyahat yaklaşık iki bin iki yüz kilometreydi. E, hatta iki bin iki yüz elli kilometrelik bir e, rotada gerçekleşti.
E, motorumdan memnun muyum bu seyahat esnasında? Ya motor çok ağır. E, fazlasıyla ağır. Hani yüz yirmi beş C C bir motor ama fazlasıyla ağır. Çok öyle şehrin içindeyken, yani tam şehir merkezindeyken böyle aralara bıdı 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 girilebiliyor mu? Hayır. Girilemiyor. Zor oluyor. Hani alıştıktan sonra üç hafta geçtiği için bir tık daha rahatladım. Daha iyi giriyorum ama gene de çok girilebilir değil. Bir kere ebatsal olarak çok geniş bir motor. Büyük bir motor ve ağır bir motor. Bunlar fiziksel şartlardan dolayı zaten buna mümkün kılmıyor. Şimdi motorun ben size teknik özelliklerini anlatayım. Motorda beni cezbeden şeyler nelerdi? Oradan başlayayım. Motorda ön ve arka disk ve A B S. Bir kere disk olması tabii iyi ama ondan çok çok daha iyisi A B S'li oluşu. Ön arka A B S. Ondan sonra antipatinaj sistemi var. Antipatinaj sistemi ya çok işe yaramaz, yüz yirmi beş falan sakın demeyin. yüz yirmi beş iki yüz elli fark etmez. Antipatinaj her motora lazımdır. Neden? Çünkü sonuçta bir oto yıkamada motorunuzu yıkıyorsunuz, gaz verip dönüyorsunuz, motorun arkası sağa sola gidiyordu. Benim elli C C'de, seksen C C'de yaşadığım şeyler bunlar. E, bunda isteseniz de o arka taraf sağa sola gitmiyor. Ya da bir kaldırımdan çıkıyorsunuz, önü çıkartıyorsunuz, arkayı da çıkartacaksınız. Arkayı çıkartırken e, patinaja düşüyordu ve böyle dengesizleşiyordu motor. Kaza yapmamı, yapmama neden oluyordu. E, bunda işte bunlar mümkün değil. Antipatinaj sistemi çok önemli. A B S önemli mi? A B S hayat kurtarır. Önemli mi ne demek? Harika bir şey. Kesinlikle olmazsa olmazımız. Hele hele, hele hele yeni başlayanlar için A B S olmazsa olmaz. Ha, siz eski bir kullanıcısınızdır. O dönemde zaten A B S yoktur. A B S'siz motorlara alışmışsınızdır. Gelmişsinizdir. Günümüzde A B S'siz motor kullanıyorsunuz. Tamam, siz zaten o, o motorun nasıl tepki vereceğini biliyorsunuzdur. Her şeyini biliyorsunuz. O yüzden sizin için sıkıntı değil. Ama bizler gibi yeni kullanıcılar için A B S olmazsa olmaz. Ayrıca eski kullanıcı da olsanız bu sizin karınıza zararınıza değil. Ee, işte dediğim gibi ön arka A B S'li antipatinaj sistemi var. Anahtarsız giriş çok çok benim için çok çok hayati derecede değerli bir şey. Ya cebinizde anahtarı koyuyorsunuz, unutuyorsunuz. Bundan daha güzel bir şey var mı? Ne motoru çalıştırırken anahtar kullanıyorsunuz, ne selesini açarken anahtar kullanıyorsunuz, ne de e, yakıt depo kapağını açarken anahtar kullanıyorsunuz. Motorun teknik özelliklerine böyle çok aşırı girmeyeceğim. Motor on, kimine göre on dört beygir, kimine göre on beş beygir gücünde, on iki Newton metre tork üreten bir motor. Ee, ben motorla yüze çok rahat ulaşıyorum. yüz yirmi yüz ona da rahat rahat ulaşabiliyorum diyebilirim. Ama yüz yirmiye ulaşırken biraz daha tabii ivmelenme yavaşlıyor. Ee, yüz yirmi, yüz yirmiden yüz otuz arasında çok zor da olsa yüz otuz, yüz otuz beşler yapıyorum. yüz otuz, yüz otuz beşleri böyle rüzgarsız bir ortamda ve rampa aşağı yapabiliyorum ancak ve ancak. Yani on bin devirde yüz otuz yapıyor bu motor. Buna emin olabilirsiniz. on bin beş yüz devirde yüz otuz üç, on bin altı yüz, on bin yedi yüz devirde yüz otuz beşleri bulabiliyor motor.
O manada son hızı yeterli mi? Vallahi bana açıkçası çok çok yeterli. Ben zaten dediğim gibi şehir içinde ağırlıklı kullanacağım. yüz otuz yüz otuz beşte benim için fazla bile denebilir. E, bunun iki yüz ellili de zaten yüz kırk yüz kırk beş gidiyor. E, bu da yüz yirmi diyelim. Normal hızlarda yüz yirmi, iki yüz elli de yüz kırk gidiyormuş. Dolayısıyla bu bize yeter her türlü. E, selektörü var. Diğer bazı motorlarda yok. Dörtlüsü var, bazılarında yok. E, ön arka dediğimiz gibi A B S'li, anti patinaj sistemi var. Anahtarsız giriş çıkışı var. Ha, inanılmaz güzel bir yol bilgisayarı var. Yol bilgisayarında yok yok. Yani anlık yakıtı gösteriyor, ortalama yakıtı gösteriyor, akünüzün voltajını gösteriyor. Yani güzel bir yol bilgisayarı var. Öndeki camı işe yarıyor mu? Yarıyor. Camı yükseltebilirsiniz. Ben yükseltmedim. Ee, ama yükseltebilirsiniz ve bu şekilde rüzgardan baya baya korunabilirsiniz. İnanılmaz güzel bir ön görünüşü var. Ön, e, ışıkları, farları gayet yeterli. E, uzun farında herkes biliyor bunu. Uzun farı yetersiz, çok yetersiz. Ama işte selektör yaparken de, e, işinize yarıyor. E, başka onun dışında, e, çok geniş bir arka tekeri var. E, ön tekeri bir tık daha az genişliği. Ön on beş inç, arka on dört inç. Selenin altına çok rahat iki kask koyabiliyorsunuz. Hatta ortasında da şu kadar bir bölüm kalıyor. O koy-, o bölüme de böyle montunuzu, eldiveninizi vesairenizi vesairenizi çok kolay koyabilirsiniz. Motorun dezavantajları çok çok ağır bir motor. Yani boşken yüz yetmiş beş kilo, işte on üç litrelik bir depoyu doldurduğunuzda neredeyse iki yüz kilo. İşte kasklarınızı, eldivenlerinizi, çantanızı, mantanızı koyduğunuzda iki yüz on iki yüz on beş kilo. E sizinle beraber, e, yaklaşık üç yüz kilo oluyor. üç yüz kilo bu yüz yirmi beş cc bir motor için gerçekten ağır bir motor. Ağır bir, e, ağır sayılabilecek bir kilogram. E, motorun yakıtını söyleyeyim ben size. Motorun yakıtı işte kimileri iki buçuğu görebilirsiniz diyor, kimileri ikiyi görebilirsiniz. Evet görürsünüz, anlık görürsünüz. Öyle genel ortalamanın iki buçuğa düşmesi için inanılmaz derecede böyle yavaş, sakin kullanmanız lazım ki bu motor aldıysanız bunu bu şekilde bu kadar yavaş, bu kadar sakin kullanamazsınız. Ben sakin kullanıyorum. iki nokta sekizi düşemiyorum. Ee, ben o iki bin iki yüz kilometrelik rampaydı, düzdü yolları, rüzgarlı yolları geçince genel ortalamam iki bin iki yüz kilometre genel ortalamam üç nokta iki litre oldu. Yani sakin kullanımda iki nokta altı iki nokta sekiz, zorlu baya baya tapagaz, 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 rampalar, düzler, rüzgarlar falan dediğinizde de üç nokta bir üç nokta üç arasında bir tüketim var. iki yüz elli C C'lerde.